Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle matematik dersinin çok keyifli, eğlenceli konularından bir tanesi olan tam sayılarla çarpma ve bölme işlemlerini yapacağız. Aynı zamanda bu işlemleri modelleyeceğiz arkadaşlar. Burada bazı modelleme için kullanacağımız şeritler kestik. İkişerli, üçerli, dörderli ve artı ve eksi olması da önemli sayıların. Yani pozitif ya da negatif sayılarda durum nasıl değişiyor onları da inceleyeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi mesela burada verilen işlemde artı 5 çarpı artı 2 diyor. Bu işlemini sayma pulları ile modelleyerek yapalım. Yani aslında burada kalem kullanmamıza gerek yok. Modelleme işlemini şu şekilde yapabiliriz. İki farklı yöntem var. Ya şu ikili pullardan 5 tane kullanabilirim. Şu şekilde hemen hızlıca. 3, 4, 5 tane oldu bakın. 2 çarpı 5'i bu şekilde modelleyebiliriz. Peki saydığımızda kaç yapıyor bu? 2, 4, 6, 8, 10 yapmış oluyor. Yani bu işlemin sonucu arkadaşlar artı 10, hatta artı 10'a eşit. Peki ben bunu başka hangi şekilde modelleyebilirim? Bunu arkadaşlar şu şekilde de modelleyebiliriz. Bu pullardan şu an elimizde yok ama beşli yapabiliriz. Gerçi aslında şöyle de yapabilirim. Şu şekilde bakın. Şunu bir beşli grup olarak düşünelim. Beşli grup. Aynı şekilde şundan bir tane de buraya koyduğumuzda bakın ne olmuş oluyor? 5 çarpı 2. Yani şunu bir bütün olarak düşünürsek arkadaşlar 5 çarpı 2'den, hatta şurada yer açalım şöyle şuraya. 5 çarpı 2'den yine sonuç 10 çıkmış olacak. Fark eden bir şey yok. Bunu sayma pullarıyla modelleyerek bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani ister 5 tane ikili grup, isterseniz de 2 tane beşli grupla bu modelleme işlemini yapabilirsiniz. Gayet basit bir şekilde. Diğer modelleme işlemine geçelim. Bu bitti. Bunu kaldıralım. Demiş. Burada da şunu yapabiliriz. Evet, ya da şöyle diyelim. Eksi 4 dediği için bundan koymamıza gerek yok. 3 tane eksi 4 koyalım. Bakın bunların hepsi eksi işaretliler. Şu pullardan, yani eksili pullardan 4 tane eksi işaretinin gösterildiği pullardan 3 tane kullanırsak 1, 2, 3, 3 çarpı eksi 4 olmuş oluyor. Bakın şu eksi 4, eksi 4, eksi 4. Sonuç ne olacak peki? Bunlardan kaç tane var? 4, 8, 12. İşareti eksi olduğu için eksi 12 diyebiliriz arkadaşlar. Modelleme işlemini bu pullarla kendiniz de evinizde basit bir şekilde yapabilirsiniz. Anlamadığınız noktalar varsa da yani bizim yorumlar kısmına, videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra sayfamızı Çeviriyoruz, bakalım burada neler var. Bu tarz sorularla da karşılaşabileceksiniz. Boş kutulara gelmesi gereken sayıları bulalım. Böyle diyagramlar verilecek size. Diyagramlarda boş bırakılan yerleri doldurmanız istenecek. Mesela arkadaşlar eksi 240'ı bir sayıya bölmüşüz. Bakın şurada bölme işareti var. Artı 60 çıkmış. Şimdi şunu unutmayalım. Eksi bir sayının artı bir sayıya bölümü eksi getirir. Eksi bir sayının eksi bir sayıya bölümü ise artı getirir. Eksi bir sayının artıya bölümü eksi getirir. Eksi bir sayının eksiye bölümü ise artı getirir. Peki artı bölü artı ne oluyor? Artı bölü artı yine artı olmuş oluyor. Fark eden bir şey yok. İşaretler aynıysa sonuç pozitif. Bakın burada da işaretler aynı, sonuç pozitif ama işaretler zıtsa sonuç negatif olacak. Hocam artıyı eksiye bölsem o da olur. Artı bölü eksiden de sonuç yine negatif gelecek. Yani işaretler zıt, bakın burada. Dikkat edelim. Peki sonucun pozitif çıkabilmesi için, yani artı 60 çıkabilmesi için 240 ama eksi 240. Buna dikkat edelim. İşaret eksi. O zaman bunu eksili bir sayıya bölmemiz lazım. Şimdi işareti buldum. Eksi olacak. Yani 240'ı kaça bölersem 60 elde ederim sorusunu kendime sormam lazım. Hemen 4 kere 60 240. Mesela çarpma yaptım hemen. 4 çarpı 60 240 yapar. O zaman bu sebeple burası ne olacak arkadaşlar? Eksi 4 olmuş olacak. Eksi 240'ın eksi 4'e bölümü artı 60 cevabını verecek. Şimdi gelelim buraya. Bakın ben pozitif bir sayıyı, yani artı 60'ı bir sayıya bölmüşüm. Bölme işareti var. Bölmüşüm. Sonuç eksi 12 çıkmış. Yani sonuç negatif çıkmış. Ne demiştik? Sonucun negatif çıkabilmesi için işaretlerin zıt olması gerekiyor. Yani artı, o zaman buradaki işaretin eksi olması gerekiyor. Pozitif bölü negatif, sonuç negatif olacak. Peki hangi sayıyı, yani şöyle de söyleyebiliriz. 60'a hangi sayıya bölersek 12 çıkar? Tabii ki 5 sayısına dememiz gerekiyor. 60 bölü 5 12 yapar. İşaretler zıt olduğu için sonuçta negatif çıkmış oluyor. Şimdi gelelim buraya. En alttaki kısma geldik. İki sayının çarpımı eksi 48 olmuş. Ama bakın burada işaret eksi. O zaman ne olması lazım? Aynı işlemi bölme işleminde olduğu gibi çarpma işleminde de yapabiliriz. Siz artıyla eksiyi çarparsanız, yani artı pozitif bir sayıyla negatif bir sayıyı çarparsanız sonuç pozitif olur. İşaretler zıtsa sonuç, çok affedersiniz, pozitif değil negatif olur. Sonuç negatif olur. İşaretler zıtsa sonuç negatif, işaretler aynıysa sonuç pozitif olacak. İşaretler aynı bakın. Artı ile artının çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi olmuş oluyor. Burada da sonucun negatif çıkabilmesi için eksi bir sayıyla sizin pozitif bir sayıyı çarpmanız gerekiyor. Pozitif olduğunu buldum. Kaçla 12'yi çarparsam 48 yapar? 4 ile tabii ki. Artı 4 çarpı eksi 12'den sonuç eksi 48 gelmiş olacak. Şimdi geçelim buradaki diyagrama. Burada da örneklendirmeye devam edelim.
Bir sayıyı yani burada eksi 9 ile çarpmışız. Artı 36 çıkmış. Sonuç pozitif çıktığına göre ne demiştik? Eğer işaretler aynıysa sonuç pozitif çıkıyordu. Burası eksi ise buradaki sayının da negatif olması gerekiyor. Eksi kaçla 9'u çarparsam 36 yapar? Tabii ki burada tabii ki 4 ile çarparsak bu sonucu elde edebiliriz. Yani 9 çarpı 4 36, işaretler aynı olduğu için pozitif çıktı. Artı 36. Artı 36'yı bir sayıya bölmüşüz. Eksi 6 gelmiş. İşaret bakın değişti. İşaret değiştiyse ne olacak? O zaman zıt işaretliler birbirine bölünmüş demektir. Yani pozitifi negatife bölmüşüm demektir. 36'yı kaça bölersem 6 sonucunu verir? 6'ya bölersek. 6 kere 6 36 olduğu için burada da sonuç ne olmuş oluyor bakın. Eksi 6 olarak bulunmuş oluyor. Artı 36'yı eksi 36'ya böldüğümüzde şurayı düşünelim. Yani siz pozitif bir sayıyı negatif bir sayıya bölmüş oldunuz. Artı eksi. Sonucun eksi çıkmasını beklememiz lazım ki o da sonuç eksi olarak çıkmış zaten. Son işlemimize geldik. Burada ise eksi 6'yı bir sayıya bölmüşüz, artı 3 çıkmış. Yani sonuç pozitif çıktı. Negatif bir işaretle başladığına göre negatifi hangisine bölersek pozitif çıkar? İşaretin aynı olması gerekiyor. Negatif işaretli bir sayıya bölmemiz gerekiyor. Bu sebeple eksi 6 bölü eksi 2 dememiz lazım. Çünkü 6 bölü 2'den sonuç 3 çıkacak. Önce işareti buldum, sonra işlemi kolayca yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi geldik buraya, bir etkinlik var. Aşağıdaki işlemleri yapınız, cevabını bulduğunuz balonları serbest bırakınız. Yani uçurmamızı istiyor balonları. Hemen bakalım. Önce sayıları çarpalım. 7 kere 8 56. İşaretler aynı mı? Artı çarpı artı. Evet, işaretler aynı. Direkt artı 56. Artı 56 balonunu hemen koparıyoruz buradan. Bakın şurada var. Bu balonu koparttık. Gitti. Bu balon uçtu. Eksi 4 çarpı artı 6. 4 çarpı 6. Önce bunu yapıyorum. 24. İşaretler zıt mı? Evet. Eksi ve artı. Eksi ile artının çarpımı hatırlayın. Neydi? Eksiydi. Yani negatif bir sayıydı. Eksi 24 diyeceğiz. Var mı? Artı 24'e koymuşlar. Dikkat edelim, bunu koparmayacağız. Eksi 24'lü olan balonu kopartmamız lazım. Bunu da koparttık. Bu da gitti. 5 çarpı 9. Hemen yazdım. 45. İşaretler eksi artı zıt işaretli. O zaman ne olacak? Sonuç eksi gelecek. Yani buradaki eksi 45 balonunu da koparmam gerekiyor. Bunu da koparttık. Bu balon da gitti elden. 11 ile 1'i çarpacağız önce. 11 geldi. İşaret artı eksi. Negatif işaretler olduğu için sonuç eksi geldi. Eksi 11. Hemen şurada. Bakın verilmiş o balonda. Onu da koparalım. Bu da gitti. Evet, bu balonlar kaldı geride. Sıfırla herhangi bir sayıyı pozitif olsun negatif olsun fark etmez arkadaşlar. Hangi sayıyı çarparsanız çarpın sonuç sıfırdır. Bu sebeple sıfır yazılı olan balon da gitti.
Evet. Kaldı bir tane işlemimiz. Birleri çarparsak 1 çarpı 1'den 1 gelecek. İşaretler zıt olduğu için artı eksiden burası eksi 1 geldi. Ve eksi 1 yazılı olan balonu da koparttığımızda geride bakın artı 1 ve artı 24 yazılı balonlarımız kalmış oldu diyoruz. Umarım açıklayıcı ve faydalı olmuştur arkadaşlar. Şimdi biraz da sembollü sorularla karşılaşabiliyorsunuz. Onlarla alakalı örnekler çözelim. Aşağıdaki eşitliklerde kullanılan sembollerin yerine yazılacak tam sayıları bulalım. Şimdi geldik. Az önceki işlemlere benziyor aslında. O diyagramlı soruyu hatırlayın ya da sayfayı hatırlayın. Orada yaptığımız işlemlere benzer işlemler yapmış olacağız. Öncelikle bir sayıyla yani artı 7'yi çarpmışız. Burada bir sayı dediğimiz bu. Yeşil kutuyla gösterilen. Artı 7 ile bu sayıyı çarptığımızda eksi 28 cevabını veriyorsa önce işarete bakmadan 7 ile hangi sayıyı çarparsak 28 yapar ona bakalım. 7 kere 4 28 hemen aklımıza geliyor değil mi? Bu sebeple bu sayı dörtlü bir sayı. Artı mı eksi mi ona bakacağım şimdi. Artı ve eksi. Bakın artı bir sayı pozitif bir sayıyla hangi işaretli sayıyı çarparsak negatif çıkar? Tabii ki eksi işaretli. Çünkü artı 7 dedim bakın artı. Buraya da eksi demem lazım ki sonuç negatif çıksın yani eksi çıksın. Bu sebeple bu sayının eksi 4 olması gerekiyor diyorum. Bunu bulduk. Eksi 4. Mor renkli üçgen verilmiş. Eksi 8 ile çarpılmış 0 çıkmış. Herhangi bir sayıyı az önce de söylemiştim. 0 ile çarparsak sonuç 0 çıkar demiştik. Bu sebeple bu üçgenle gösterilen sayımız 0 olacak. 0 çarpı eksi 8 sonuç 0 oluyor. Buraya geldiğimizde ise eksi 2 ile bir sayı çarpılmış. Buradaki eşitlik oluşmuş. Eksi 11 ve artı 2 eşitliği oluşmuş. Yani bu ikisinin çarpımı oluşmuş. Şunun yani ikilerin aynı olduğunu düşünürsek işaret değişmiş sadece. O zaman burada da benzer bir işlem var. Yani şurada yapılanda da bunun 11 olması lazım. 11 olması gerekiyor ama bunda olduğu gibi bakın bunun işareti eksi ile artı olmuş. Bunun işaretinin de artı ile eksi olmuş dememiz gerekiyor. Yani artı 11. Ya da diğer bir yöntem şöyle de yapabiliriz bunu. Mesela eksi 2 ile veya şuradan başlayalım. Eksi 11 ile artı 2'yi çarparsam ne gelir? Direkt 22, işaretler zıt olduğu için eksi 22. Peki ben bu tarafta eksi 22'yi nasıl elde ederim? Eksi 2 var burada. Bakın şurada eksi 2 var. Burada da ne olması gerekiyor? Artı 11. Yani eksi 2 çarpı bir sayıyı çarpıyorum. Artı 11 sayısını çarpmam gerekiyor. Çünkü 2 çarpı 11 22, işaretler zıt olduğu için eksi 22 gelmiş olacak. Buraya bakalım. Burada bir bölme işlemi vermiş bize. Artı 5 bölü eksi 1. Hemen 5'i 1'e böldüm. Farklı bir renk alayım. 5'i 1'e böldüm. 5 geldi. İşaretler zıt olduğu için artı bölü eksiden sonuç eksi geleceği için eksi 5 cevabını bulmuş oluyorum bu sayıyla ilgili de.
Evet, bir problem sorusuyla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Problem sorularında arkadaşlar borçlanma miktarını negatif sayılarla göstereceğiz. Bu çok önemli. Mesela Firuzan Hanım bir şey almak istiyor. Aylık taksidi 120 lira olan bir televizyonu 9 taksitle alıyor. Firuzan Hanım'ın televizyon için kaç lira borçlandığını bulalım demiş. Şimdi ödeyeceğimiz aylık ödeme miktarı 120 lira ve bu negatif sayıyla gösterilecek. Çarpı ben bunu 9 taksitle ödeyeceğim için, 9 ay boyunca ödeyeceğim için bu işlemi yapmam lazım. 9 çarpı 120 ne yapacak? 9 kere 100, 900. 9 ile 20'yi çarparsam 180 yapacak. Toplamından 1080 gelecek. 1080. Peki ne kadar? Eksi. Artı ile eksinin çarpımı eksi olduğu için bakın negatif sayıyla gösterdim. Yani borçlanma miktarım benim 1080 lira olmuş oluyor. Ama hocam benim borcum 1080 lira. Bakın okurken pozitif gibi okuyorum ama borçlandım ben. Borçlandığım için negatif, eksiye girmiş oldum. Eksiye girdiğim için de ödenecek miktar olarak eksiyle gösterme anlamında 1080 lira çıkmış oluyor borç miktarı. Peki ben borçlanmaktan vazgeçersem ne olur? Onu inceleyelim. Problem sorularında bir borç durumundan vazgeçilmesi durumunda cepte kalan miktarı ise pozitif sayıyla göstermiş olacağız. Allah Allah, nasıl oluyor bir bakalım hemen. Mesela Yusuf Bey 4 eşit taksitle her taksidi 175 lira olan bir pardösü almak istiyor. Evet, pardösümüz de burada. Bir pardösü almak istiyor. Yusuf Bey'in pardösüyü almaktan vazgeçmesi halinde cebinde kalacağı para miktarını bulalım. Bir kere aylık ödemesi ne kadardı Yusuf Bey'in? 175 lira ama borç olarak 175 lira olduğu için eksi koyuyorum. Çarpı, şimdi burası son derece önemli. Bakın ben o ürünü aldığımda 9 taksitle ödüyordum ya, her ay ödeyeceğim için. Şimdi vazgeçtiğimde ne oluyor? Ben o aylık ödemeleri yapmıyorum. Yani yapmayacağım için bu benim cebimde kalacak. Eksiyle gösteriyorum. Bakın takside ödeseydim artı 4 derdim ve borçlanırdım. Eksiye girerdim. Ama şimdi ödemeyeceğim için, bu ayları ödemeyeceğim için eksi 4 diyorum. 4 eşit taksitle alıyor çünkü. 4 ay boyunca ödemeyeceğim. Borçlanma miktarım zaten 175 liraydı aylık. Onu da eksiyle gösteriyorum. İkisinin çarpımından 4 çarpı 175. 2 ile çarparsam 350 olur. Bir daha 2 ile çarparsam 700 olur. Eksi ile eksinin çarpımı da pozitif olduğu için artı 700 lira benim cebimde kalmış oluyor. Aslında bu kadar basit diyoruz. İkisi arasındaki ayrımı bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Ve son sorumuza geldik. Bir balıkçının attığı olta deniz seviyesinin 35 metre altına kadar inmiştir. Evet, attı diyelim. Deniz seviyesinin 35 metre altına kadar indi. Şuraya kadar indi diyelim. Bir süre bekleyen balıkçı oltasını 3 kez 6 metre yukarı çekmiş. Bakın 3 defa, 3 defa yapıyor ve 6 metre yukarı çekiyor her seferinde. Peki 3 defa çekiyorum ben bunu. Artı Çarpı 6 metre yukarı çekiyor. Artı 6 diyelim. Şöyle parantezleri de koyalım. Ne yapmış oluyor aslında? 18 metre yukarı çekmiş oluyor değil mi? 18 metre yukarı. Yukarıyı artı ile gösterelim. Aşağıyı da eksi ile gösterelim. Buna göre son durumda oltanın deniz yüzeyine uzaklığı kaç metredir? Deniz yüzeyini de şurası olarak alalım. Normalde deniz yüzeyinden 35 metre aşağıdaydı. 18 metre çektim ben bunu. 18 metre çektiğim için 35 eksi 18 metre yukarı çektiğim için 17 metre diyebilirim. Yani işlemi yaptığımızda deniz yüzeyinin 17 metre hala aşağısında bir yerde kalmış oluyor bu. Ya da şu şekilde yapmayalım. Ben tamam bunun 17 metre aşağısında olduğunu buldum. Şöyle yapalım. Yukarı doğru çekerken yukarı doğru çekme işlemi deniz seviyesinin altını eksiyle gösterelim. Üstünü artı ile gösterelim. Ben yukarı doğru çekerken bunu bakın. Aslında doğru ya, sıkıntı yok. Bu 35'i eksi alalım. Eksi 35 metrede çünkü suyun 35 metre altında. 18'i de artı alalım. Aslında şurada yaptığımız işlem değil de şu işlem daha doğru. Eksi 35'ten 18'i çıkartırsak veya işte toplarsak, bu işlemi yaparsak sonuç eksi 17 metre yapıyor. Yani hala deniz seviyesinin 17 metre altında demek bu. Şu işleme dikkat edelim. Bu değil. Tamam 17 metre ama deniz seviyesinin 17 metre altında. Peki ben bunu işaret olarak göstermek istediğimde deniz seviyesine göre şu işlemi yapmam lazım. Su seviyesinin altı eksi, üstü artı ile gösterileceği için deniz seviyesinin altında 35 metredeyim. Eksi 35. Yukarı doğru 18 metre çıktım. Artı aldım. İşlemi yaptığımda eksi 17. metrede olmuş oluyor. Bu deniz oltasının ya da işte oltanın uç kısmı diyebiliriz. Evet, sorularımızın sonuna geldik arkadaşlar. Bizlere selam gönderen arkadaşlarımız var. Şehit Enis Kırımlı İlköğretim Okulu ve Hatay Sümerler İlköğretim Okulu öğrencileri. Bizler de onlara selam gönderiyoruz. Çok teşekkürler videoyu izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.